İlk 45 dakikanın tamamlanmasına az bir vakit kaldı ama ortada henüz bir gol yok. Yüksekten bir top. En-Nesyri! Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Savunmayı şaşkına çeviren akıllıca bir pas. Belki tekrar denenebilir.
There will be 1 minute added time.
Uzatmalara girdik. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Volunteers for each block, please report to the staff room immediately.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. İlk 45 dakika tamamlandı.
Fenerbahçe ilk yarının sonlarına doğru tempoyu iyice arttırdı. Her ne kadar sonuç alamadıkları için hayal kırıklığına uğrasalar da bu oyunda istediklerini elde etmeleri an meselesi.
Substitution for Fenerbahce, number 18, Kostic.
Daha çok olumlu anların yaşandığı bir yarıyı geride bıraktığımızı düşünüyorum.
Number 9, Edin Dzeko. Coming on the field, number 10, Tadic.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0.
Number 23, Tosun.
Yeniden bir aradayız.
Fenerbahçe bugün benim için...
Szymański! Etkileyici bir gol. Ve ikinci yarı çok hızlı başlıyor. Çok güzel, ustaca bir bitiriş.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Güzel mücadele etti. Şut mu geliyor? En-Nesyri! Ve topu ağlara yolluyor. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
En-Nesyri ve gol! Farkı iyice açıyorlar.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olurdu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Fenerbahçe büyük bir üstünlük kurdu. Cenk Tosun! Kusursuz bir gol! Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve vuracak gibi de görünmüyor.
Substitutions taking place.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Kısa mesafeli oynuyor. Djiku uzaklaştırmayı deniyor. Fenerbahçe için kontratak fırsatı. Kurtulmayı başardı. Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Harika performans. Oğuz Aydın. Top ağlarda. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
The goal for Fenerbahçe after 74 minutes is number 70.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce
Szymański ve top kontrolden çıkıyor. Oğuz Aydın. 6. golü bulmak üzereydi.
daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Hem de böyle bir pozisyonda.
Substitution in progress.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Güzel oynadı. Etrafında kimse yok. Vites yükseltiyor ve müdahale geldi. Topla güzel ilerliyor. En-Nesyri. Top boşta kaldı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi.
6 added minutes has been indicated.
Kafasını kaldırıp etrafı En-Nesyri ve top sahipsiz kaldı. Topun
Ve şut! Bir kez daha. Ve top dışarı çıkıyor. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. En-Nesyri maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini